Herkese merhabalar. Bu bölümde PlayStation Store'a gelen yeni indirimlere bakacağız. Bu indirimlerden 23 Ekim 7 Kasım 2024 tarihleri arasında faydalanabiliyorsunuz. Şimdi detaylara geçelim. Bu seride oyunları ucuzdan başlayıp pahalıya gidecek şekilde sıralıyorum ve bu tarzda içerikler görmek istiyorsanız lütfen siz de kanalımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve bugün de başlamak istediğim ilk oyun Fallout 4 olacak. Şu anda 27.72 lira gibi gerçekten müthiş bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ve store ortalamasına baktığım zaman 5 üzerinden 4.60 gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Bu sene zaten bir dizisi çıkmıştı ve diziyle beraber inanılmaz bir ilgi toplamıştı Fallout. Ve PlayStation 5 sahiplerine bir güncelleme de gelmişti bu oyunda. O güncellemeyle beraber PlayStation 5'te yükleme süreleri ve grafikler biraz daha cilalanmıştı. Tabii ki oyun bir post apokaliptik dünyada geçiyor ve nükleer savaş sonrasında karakterinizin başına gelen olayları oynuyorsunuz ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz açıkçası. Gerçekten bu fiyata kaçırılmaması gereken, kendisi bir başyapıt olarak nitelendirilebilecek bir oyun. 2 numarada önereceğim oyun Left 4 Dead'in yapımcılarından gelen Back 4 Blood olacak. Bu deluxe versiyonudur. Şu anda 85.90 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Store ortalamasının çok yüksek olmadığını biliyorum ama oyun gerçekten güzel. Ben bunu kendim arkadaşlarımla da oynuyorum arada. Gerçekten keyifli dakikalar yaşayabiliyorsunuz. Oyunda 4 kişiye kadar co-op yaparak zombileri alıyorsunuz ve görevden göreve koşuyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten PlayStation 5 sahipleri için konuşmak gerekirse özellikle grafikler ve yükleme süreleri gerçekten çok çok iyi. Bence gene bu fiyatıyla ön plana çıkan ve tabii ki unutulmaması gereken şey de eğer arkadaşlarınızla co-op oynamak istiyorsanız PlayStation Plus'ın gerekli olmasıdır. Lütfen bunları düşünerek oyuna bir bakınız. Bence alınabilecek oyunların başında geliyor store'da şu anda. 3 numarada önereceğim oyun Red Dead Redemption 2 olacak. Gerçekten müthiş bir oyun ve bu indirimlerde benim favorilerimden bir tanesi olarak nitelendirebilir. Şu anda 204 liraya satın alabiliyorsunuz ve store ortalamasına baktığım zaman 5 üzerinden 4.73 gibi gerçekten müthiş bir ortalaması var. Bu bir Rockstar oyunudur. Zaten GTA'yı eminim hepiniz biliyorsunuzdur. GTA dünyasının bir kovboy dünyasına aktarıldığını düşünün ve inanılmaz detayların olduğunu farz edin. 1900'lerin başında kovboyların nasıl yaşam mücadelesini verdiğini ve hükümetin nasıl o dünyaya nüfuz ettiğini gerçekten müthiş bir şekilde anlatan bir oyundur. Çok ciddi eleştiriler vardır oyun içerisinde. Ama şöyle bir şey söylemek zorundayım. Oyun biraz ağır bir oyundur. Yani herkese hitap etmez. Bir GTA'daki bir eğlenceyi bu oyunda düşünmeyin. Bu oyunun senaryosu gerçekten çok çok kuvvetli. Ama eminim inanılmaz derecede keyif alacağınız bir oyun. 100 saat üzeri size deneyim sunacaktır. Ayrıca online'ı da var tabii ki PlayStation Plus'ınız varsa. Orada da oynayabilirsiniz. Gerçekten kaçırılmaması gereken bir başyapıt kendisi. 4 numarada önereceğim oyun Infamous Second Son olacak. PlayStation 4'ün başyapıtlarından bir tanesidir kendisi. Şu anda 249,5 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ayrıca eğer PlayStation Plus Extra üyeliğiniz varsa bu oyunu da oradan ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Infamous Second Son aslında serinin son oyunudur. Yani bu PlayStation 3'te başlamış bir seridir Infamous. Açık dünya bir oyundur. Gerçekten çok çok güzel grafikleri vardır. Oyunda ayrıca şöyle bir özellik de var. Oyunda Türkçe dublaj da var arkadaşlar. Eğer İngilizce probleminiz varsa oyunu doğrudan Türkçe'de oynayabiliyorsunuz ve seslendirmesi gerçekten çok çok iyidir. Bence herkesin deneyimlemesi gereken açık dünya ve çok kaliteli bir oyundur. Ama hiçbir zaman hak ettiği değeri görmemiştir. Bence eğer özellikle Deluxe üyeliğiniz varsa bu oyunu bir deneyimleyiniz. Hatta buna 249,5 lirayı her türlü eder zaten bu oyun. Gerçekten çok çok kaliteli, çok güzel bir açık dünyası var. Hikayesi de çok güzel. Kesinlikle tavsiye edeceğim başyapıtlardan bir tanesi kendisi.
Bir diğer önermek istediğim oyun Resident Evil 4'ün remake olacak. Orijinalinde 2005'te GameCube'e çıkmıştı kendisi ve güncelde gerçekten inanılmaz bir remake yapıldı ve şu anda 699,5 lira gibi gerçekten iyi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ve bu versiyonunda hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 sürümlerini kapsıyor. O bakımdan gerçekten avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca PlayStation VR 2'niz de varsa bu oyunu PlayStation VR'la da deneyimleyebiliyorsunuz. O da gerçekten ilginç olsa gerek. Oyunu biraz anlatmak gerekirse orijinalde çıkmış 2005'in tamamen baştan yapılmış hali olarak nitelendirilebilir ve grafikleri tabii ki bazı şeyler de eklenmiş oyun içerisinde orijinalinden farklı olarak ama grafiksel bağlamda ve gamepad kullanım bağlamında gerçekten çok çok iyi bir oyun. Korku hayatta kalma klasiğinin gerçekten en iyi oyunu olabilir belki de şu anda piyasada alabileceğiniz Village ile beraber bence. Hatta Resident Evil 2 ile beraber. Gerçekten kaçırılmaması gereken müthiş bir oyun. Eğer korku hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız lütfen bu oyuna bir bakınız arkadaşlar. Bir diğer önermek istediğim oyun Hogwarts Legacy'nin Deluxe versiyonu olacak. Bu pakette çıkmış olan ek paketler de dahildir. Hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 sürümlerini kapsar. Şu anda 1169 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz ve ortalamasına baktığım zaman 5 üzerinden 4.5 gibi gerçekten çok çok yüksek bir ortalaması var. Ayrıca şöyle de bir özelliği var. Bu oyun PlayStation 5 Pro çıktığı zaman bir güncelleme alacak ve grafikleri daha da iyi olacak. Hem Ray Tracing hem de yüksek kare aynı anda verebilecek yani bu oyun açıkçası o bakımdan da bir avantajı var. Oyun Hogwarts'ta geçiyor. Bir Harry Potter oyunudur. Siz karakterinizi yaratıyorsunuz ve orada bir öğrenci oluyorsunuz. Tabii ki başınıza gelen olayları çözmeye çalışıyorsunuz. Gerçekten grafikleri çok çok iyi bir oyundur. Ve Harry Potter hayranları gerçekten bu oyunu çok beğendiler. Hem Hogwarts'ın tasarımları inanılmaz detaylıydı hem de açık dünyası çok çok çeşitlilik arz ediyordu. Gerçekten fiyatıyla ön plana çıkan yeni nesil oyunlardan bir tanesi kendisi. Bir diğer önermek istediğim oyun UFS 5 olacak. Bu Deluxe versiyonudur. Yani çıkmış olan ek paketler de buna dahildir. Şu anda 1650 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ama oyun ortalaması gerçekten çok çok düşük. Çünkü bu oyunda biliyorsunuz karakterleri gene parayla satıyorlardı ve insanlar buna çok büyük tepki göstermişlerdi. Oyun PlayStation 5 sürümüdür. Ayrıca PlayStation 5 Pro çıktığı zaman gene buna bir güncelleme gelecek ve güncellemeyle beraber grafikleri daha da iyi olacaktır. Fiyatının yüksek olduğunu biliyorum ama bu oyunu gerçekten bana çok soran insanlar oluyor. O yüzden bu oyuna da yer vermek istedim. Zaten dövüş oyunu arıyorsanız, özellikle böyle gerçekçi dövüş oyunu arıyorsanız çok fazla seçeneğiniz yok. Gene değerlendirilebilecek indirimlerden bir tanesi kendisi. Sizler de PlayStation dünyasına dair pek çok içeriğe ulaşmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalınız.